Bizi.
Kimi?
Bizi.
Tövbe yalan.
sekiz kişilik ekibimle geldik. Göreve geçelim dedik.
Ne zaman?
Yok dediniz. Biz de çıktık.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
İstifa ettik.
Kadir abi, Sabri abi yaratma da bize.
Tövbe yalan, yalan. İftira atıyorlar.
Kadir abim yapmaz.
Yalan diyor.
Cebindeki son kuruşu, son doları şeye verdiğini bilirim ya.
Ya maaş vermemek için bizi görevden attıracaklar.
Bak Allah Allah var ya bak Allah sizi inandırsın, cebimde
Harbi öyle.
Allah dedi.
cebimde elli bin dolar var, başka da bir beş kuruş para yok yani, o kadar.
Allah dedi.
Ya var ya, cebindeki son parayla sırf bizim yüzümüz gülsün diye bizi unicorn'a götürüp kendi de eğlendi.
Allah dedi.
Bu adamın hakkını nasıl ödeyeceğim? He?
Tövbe estağfurullah. Ben götürmem.
Dul karının evine, dul karının evine girdi. Bir saat boyunca bizi de içeri almadı.
<laughs> Tövbe.
İlgilendi onunla. Bu adam daha ne yapsın ya?
Tövbe yalan.
Ta,
Özellikle F
Böke
ta- tam bir saat.
I B'sin.
ben senin ayağını kurtarayım, sen benim kafama doğru gönder.
Bak.
Gönder gelsin, gönder.
Özellikle dedi ki Böke sen F I B'sin. Yani yaparsın, elinden gelir. Ne kadar şehirde dul karı varsa ismini çıkar, yardımcı olacağım. <laughs>
Kesinlikle.
Bak.
Ta- tam bir saat.
Bak bize yardımcı olmuyor. Bak sekiz sekiz dokuz kişiyiz, tamam mı?
Gönder, gönder.
Oh.
Görevde duralım dedik. Size para mara yok, defolun buradan dedi. Az daha kovacak, biz
Kim dedi onu?
Nasıl olur oğlum?
istifa ettik.
Her girdiği evde bir saat boyunca çıkmadı ya Kadir Başkan,
Ya biz
Afiyet.
sağ olsun, çok yardımsever.
komple erkeğiz erkek. O yüzden kovdu ya bizi.
Çok çok yardımsever biri ya Kadir abi. Öyle diyorsunuz ki şimdi.
Yani ben bilemem abi. Ben gördüğümü söylüyorum.
Ya.
Çok hayırsever bir başkanımız var.
Ben de gördüğümü söyledim.
Evet evet.
Ben de
Yani
Tabii.
gördüğümü söyledim.
Dul ve
hakkını
Vallahi bu
yetimlere özellikle.
ödeyelim.
gördüklerinizi şuraya masaya koyabilirsiniz. Şu an kuru kuru bana iftira
En az bir saat.
Şakası,
sallıyorsunuz.
Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika.
şakasına söylüyorum ben.
Şimdi ift- ben geldim.
Şakasına söylüyorum.
Senin yardımcılarına konuştum başkanım. Şimdi şey yapmayalım. Geldim konuştum.
İnsanı vurayım mı başkanım? Bu, bu,
Bir dakika bir dakika.
Vur gitsin.
<laughs>
Şimdi başkanım ben
başkanım bu derin konuşacak gibi.
Hı.
ben